Selam Spark. Bugün o 5 günlük olan dansı alıyoruz. Daha doğrusu almaya çalışıyoruz. Videomuza geçmeden önce hey sen bu ekrandaki gördüğün petleri istiyorsan kanalıma abone ol ve like at. Yorumlara adını ve kodunu yazmayı unutma. Spark. Şimdi bu birazcık uzun olacak videomuz. Şimdi gidelim bulalım tüm petleri. Ay pet diyorum. O küçük minnoş şeyleri bulalım. Şurada gördüğünüz gibi bulduk. Kaçma, gel buraya. Birincimizi yakaladık. Birincimizi koyduk. Spark bir sorun yüzünden ikinciyi gösteremedim ama olsun, üçüncümüzü koyduk ve dördüncümüzü de koyduk. Ve beşincimizi de koyduk. Boyanıyor. Boya, boya, kırmızı bir gül. Basalım bakalım. Aa, 5 elmas. Gerçekten harika. Ücretsiz oldu. Evet Spark, bu videomuzun da sonuna geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutma.